Vatandaşlara kader planı diye anlatmaya yeltenmişlerdir.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Recep Taşel, merkez üssü Kahramanmaraş olan toplamda on bir ili etkileyen ve binlerce insanın ölümüne neden olan depremlerle ilgili basın açıklaması yaptı. İktidarın deprem bölgelerine müdahalede geç kaldığını ifade eden Taşel, devletin depreme hazırlıksız olduğunun ortaya çıktığını kaydetti.
Vatandaşlarımızın kanı iktidarın elindedir. İktidar başkanlık sistemini getirmiştir. Tek adam rejimi devleti felç etmiştir. Devlet yönetilemez hale gelmiştir. Tüm bu yaşadıklarımızın baş sorumlusu tek adamdır ve onun ülkemize dayattığı rejimdir. Devleti yönetme sorumluluğunu üstlenen iktidar, devletin depremin ilk saatlerinden itibaren koordinasyonu sağlayamamıştır. En kritik saatler olan ilk kırk sekiz saatte deprem bölgelerine müdahalede geç kalınmıştır. Beceriksizlikleri on binlerce insanımızın canına mal olmuştur. İnsanlarımız enkaz altında inlerken eğitimli ve deneyimli kahraman Mehmetçiğimizin kışlalarında beklen, beklendiği görülmüştür. Tüm yardım ve kurtarma faaliyetlerinin koordine edildiği sosyal medyaya yasak getirilmiş, ağırlaştırılmıştır. Bununla da kalmayıp soru soran gençler, gazeteciler, bilim insanları gözaltına alınmıştır.
Depremi asrın felaketi değil, asrın cinayeti olduğunu öne süren Taşel, depremin ardından ağır bir yıkımın ortaya çıktığını fakat bir kişinin bile istifa etmediğinin altını çizdi.
İfade etmek gerekirse Erdoğan'dır. Asrın felaketi asrın cinayetidir. Asrın ihanetidir. Asrın beceriksizliğidir. Yıkımın boyutu saygın kuruluşların hazırladıkları raporda da yer almaktadır. Bu ağır yıkıma rağmen bir kişi bile istifa etmemiştir.